Hey! Bu ses Türkmen elinden yükselir. Zarif Serdari gençliğin gururu. Gel başla! Zarif Serdari, bakşı yürek dağdan gelen ses. Türkmenin adını taşır, dünyaya eder nefes. TikTok'ta her hareketi, milletine hürmet. Kültürüne sahip çıkar, budur gerçek hizmet. Köyden şehre kadar gopar barça alkışı. Bir Türkmen oğlu bu, bileginin bar gücü. Ata baba yadigarı, kıyafet, gökeşi. Her videosu tanıdar halkının geçmişi. Türkmenin dapı desturu bu dünya bilsin. Bizim kültür bizim yol zamanla silinmesin. Zarif Serdari ses getirer dört bir yana. Türkmen oğlu gurur ile çıkar meydana. Türkmenin dapı desturu bu dünya bilsin. Bizim kültür bizim yol zamanla silinmesin. Zarif Serdari ses getirer dört bir yana. Türkmen oğlu gurur ile çıkar meydana. Halayın ritmine karışır kalbin atışı. Her sözü Türkmençe, geçmişin nakışı. Oğuz nesli damarında kopar gücün akışı. Dünyaya diyor Türkmen, onur mertlik bakışı. Türkmenin donu alaca geleneğin gölgesi. Zarif çıkar sahneye, yansır halkın nefesi. Her adımda gurur var, yüzünde milletin sesi. Bu rap size hediyedir, Türkmen gençliğinin sesi. Türkmenin dapı desturu bu dünya bilsin. Bizim kültür bizim yol zamanla silinmesin. Zarif Serdari ses getirer dört bir yana. Türkmen oğlu gurur ile çıkar meydana. Türkmenin dapı desturu bu dünya bilsin. Bizim kültür bizim yol zamanla silinmesin. Zarif Serdari ses getirer dört bir yana. Türkmen oğlu gurur ile çıkar meydana. Bu bir rap del bir nur, Türkmenin öz şanı. Zarif Serdari yürür arkasında halkın canı. Kim sorarsa Türkmen kim, göster bu meydanı. Bir milletin gururudur Zarif'in her destanı.
Zarif Serdari, Türkmen oğlu, mertebenin yolu, dünya görkezer halkın ruhun, medeniyetli toprağı. TikTok'ta işleyer, halkın sesinde aşap, Türkmenlerin adını götürüyor, her yerde yaşap. Yeah, yeah. Türkmen oğlu yüreğinde ordu bar, milletin için işleyer her gün tulpar sapar. Gadim miras milli köynek dünya tanıdar. Türkmenin baylıgını yaş nesillere salar. Oğul dursa görelde halkın öyle yaktılar. Onun çıkan videosu mün yürekte baktı bar. Dutar sesi telpek don milli ruhu çağırıyor. Zarif yali yiğit halkın yadın beygelder yazılıyor. Zarif Serdari, Türkmen oğlu, mertebenin yolu, dünya görkezer halkın ruhun, medeniyetli toprağı. TikTok'ta işleyer, halkın sesinde aşap, Türkmenlerin adını götürüyor, her yerde yaşap, her yerde yaşap. Onun çıkışında devlet var, adamında hürmet var. Türkmen halkı beyiktir, kalbinin içinde nur var. Zarif bolsa häzirki zaman bartı yaş yüzlü kamera önünde duranda halkının yasası sözlü. Gelenek tarih, milli renk, onun gücü şanı. Kazancı halkının sevgisi, en ulu baylığı halkın için işleyen yürek. Şonça yürek tapyar, Türkmen oğlu dünya tanıdır, kalp arası sapyar.
Zarif Serdari, Türkmen oğlu, mertebenin yolu, dünya görkezer halkın ruhun, hun, medeniyetli toprağı. TikTok'ta işleyer, halkın sesini taşap, Türkmenlerin adını götürüyor. Her yerde yaşap, her yerde yaşap.